Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tanışma çayımızın hazırlıklarını yapıyoruz.
Evet, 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 aynen öyle. Ya yapamadım mı giden bir şey gerçekten. Ha ha ha, evet evet aynen.
Elimdeymiş yani yurtta ben aynı şeyi yapmaya devam ediyorum.
Heh, yani yan en azından değil mi?
Biri kaldırıp yaklaşık.
Şu aşağıya
Evet, aşağıya silkelesin.
Çok şey olur.
Bir şey olmaz ya.
Bu da broşürümüz. İşte biz.
Ne yapıyorsun?
Böyle hepsinin göbeğinde hatta o taş vardı böyle. Herkesin kendi taşı.
Aa.
Adını unuttum.
Ya istiyorsanız arkadaşlar bu kestiklerimizi dikkatli kesmemiz. Aa evet bak orası çok önemli.
Aa, değil mi? Tam bu Hocam bu, bu nokta hocam önemli hocam.
Köşesi çok önemli. Aa, onun kenarına dikkat et. Evet evet oraları not alalım. O köşeye dikkat et bu arada. Çok iyi. İstersen falan yaptılar ve o, o günden beri hani
Demit olacaksın.
Hakikaten Erdemit olacağım. Ama Android'de mi bitirdim?
Böyle düşünüyor Polat. <laughs> Abi hayır sorma. Sorma, sorarsan. Of ya dur. Ee, onun dışında zaten genel kayıt vesaire her şey bittikten sonrasında başlayacağız. Hani büyük ihtimalle bir tık daha geç başlarız. Birazcık daha geçtikten sonra başlarız ama e, şey yapmasa dursun. Normalde toplu fotoğraf, normalde toplu fotoğraf en sonda.
Abla bunu çekmen yani. Bu muydu yani?
Ya ne var ya? Allah.
Ne için?
Geliyorum yani.
Ama yakışır. Bazen çok canım sıkılıyor. Bazen yapamıyorum. Ee, arkadaşlar hepiniz yirmi dört yirmi beş yılı, hatta şöyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı e, İ Ü P K açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bizim için sene şu an başlıyor, şu noktada başlıyor. Ee, oryantasyonda tanışamadıklarımız için ben tekrar kendimi tanıtayım. Ben Kuzey Topal. Ee, bu dönemin başkanlığını ben üstleniyorum, başkanlık görevini.
Bu sene başkan yardımcısıyız. <laughs> Ben başkan yardımcısıyım. Tamam. Ee, ben
Kulüpte ikinci yılım, yönetim kurulunda ilk yılım. İçerik takımının başkanlarından birisiyim.
Merhabalar, ben de Merve. Kulüpte üçüncü yılım. Bu yılda
Ee, büyük organizasyonun e, kaptanlarından birisiyim. Ee, büyük
Kayıt Kaç?
elli altı.
elli dokuz mu? elli altı geldi.
Esila Naz Ünver.